Ankara Büyükşehir Belediye'mizin meclisinin engelli vatandaşlarımıza yaptığı pozitif ayrımcılık çalışmaları kapsamında alınan karar gereği 100 engelli vatandaşımıza simit camekânı dağıtımını noter huzurunda ve canlı yayında gerçekleştiriyoruz. Önceki yıllarda edindiğimiz tecrübelere göre engelli vatandaşlarımız buradan hem belirli bir miktarda gelir elde ediyorlar. Aynı zamanda sosyalleşmeleri konusunda da büyük katkı sağlıyor. 319 vatandaşımızın 100'ü asil olarak kazanmış olacaklar.